Elma sirkesinin mucizevi faydaları. Elma sirkesi, taze elmaların mayalanmasıyla oluşan bir asetik asittir. Doğal antiseptik, antifungal ve antibakteriyel olan elma sirkesinin insan sağlığına olan 5 mucizevi faydasına bir göz atalım. 1. Cilt ve saç bakımının vazgeçilmezidir. Cilt bakımı için suyla seyreltilerek kullanılan elma sirkesi, tonik görevi görerek sivilceleri azaltır. İçeriğindeki pH dengeleyici özelliği sayesinde saç diplerinizdeki ölü hücreleri temizler ve saçlarınızın parlamasını sağlar. Bir kaşık elma sirkesiyle cilt ve saç bakımınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. 2. Ağızdaki kötü kokuları engeller. Uzmanlar sigara içenlerin ya da ağız bakterilerine sahip kişilerin elma sirkesini gargara olarak kullanmalarını tavsiye eder. İçeriğindeki yüksek antibakteriyel özellik hızlı ve etkili bir şekilde vücuttaki ve ağızdaki kötü kokulardan kurtulmanıza yardımcı olur. 3. Mikroplarla savaşır. Bit, sil, mantar gibi problemlerin tedavisinde elma sirkesinin içerdiği antifungal bileşenler oldukça etkilidir. Birçok tarihi kaynakta Hipokrat'ın bedeni mikrop ve yaralardan arındırmak için elma sirkesi kullandığı kaydedilmiştir. 4. Kilo vermeye yardımcı olur. İçeriğindeki asidik bileşenler vücutta fazla yağların depolanmasını önler. Sabahları aç karnına içilen elma sirkeli su, karın bölgesi yağlarını yakar ve gün boyunca tokluk hissi uyandırır. Ayrıca bazı bilimsel araştırmalar kan dolaşımını hızlandırması sebebiyle elma sirkesinin varislere de iyi geldiğini kanıtlamıştır. 5. Kalp sağlığınızı korur. Harvard Üniversitesi'nde yürütülen bir araştırma, salatasından elma sirkesini eksik etmemiş kişilerde kalp rahatsızlıkları riskinin daha az olduğunu tespit etmiştir. Elma sirkesinin trigliserit ve kolesterol üzerinde dengeleyici etkisi olduğundan kalp ve damarlarınızın en iyi dostudur. Gıda ve sağlık uzmanları iç beden sağlığınız için sabah ve akşam olmak üzere günde 2 yemek kaşığı elma sirkesini su ile seyreltip içmenizi, dış bedeniniz içinse aynı miktarda sirkeyi haftada 2 kez duş sırasında kullanmanızı önerir.